Efendim hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Dost T V ekranlarında Katre programında sizlerle beraberiz. Hoş geldiniz programımıza. Katre programının bugünkü bölümünde daha önceki bir okumamızı Risale-i Nur'dan e, başlattığımız bir okumayı sürdüreceğiz. Risale-i Nur'da Mektubat mecmuasında, Mektubat kitabında on beşinci mektupta e, önemli bir sorunun cevabını e, aramaya başladık ve o cevabın birinci makamını okuduk. Soru şu, sahabiler zamanında ortaya çıkan bir kısım olaylar var. Hepimizi Müslümanlar olarak yahut tarih meraklısı insanlar olarak ilgilendiriyor ve kimisi bizi heyecanlandırırken kimisi bizi üzüyor. Kimisi aklımızı e, belki durgunlaştırıyor. Nasıl böyle bir olay olabilir diye. Kimisi kalbimizi incitiyor. İşte biz e, yer yer aklımızla, yer yer kalbimizle anlamakta zorlandığımız, içinden çıkamadığımız bir kısım hadiseleri okuyoruz sahabiler zamanında. Bunların mutlaka izahları var ama. Yani alemde hiçbir sır yoktur ki insana bu öğretilmemiş olsun. Yani alemin sırları insana ders verilmek için zaten insan yaratıldı ve gönderildi. Doğru bilgilerle doğru cevaplara ulaşmak dolayısıyla bizim çabamıza kalıyor. Biz de çabalıyoruz inşallah. Katre programında bir süredir çabaladığımız, anlamaya çabaladığımız konulardan bir tanesi bu. Sahabiler zamanındaki olayların, bir kısım karışıklıkların arka planında ne var? Yani görünen yüzü bizi üzebilir, incitebilir, anlamakta zorluk gösterebilir. Fakat arka yüzünde anlaşılmayacak bir tarafı yoktur. Manevi ve kaderi izahlarını bulmaya yönelmemiz lazım. Tarihin gösterdiği bütün sebepler aslında bir çeşit bahanelerdir. Esas sebebi anladığımızda, hani günümüzde çok yaygın kullanılan bir tabir vardır. Mesela çok iddialı bir kısım hatipler, iddialı bir kısım yazarlar genellikle bu tabiri severler ve çok kullanırlar ya, aslında ne oldu tabirini, gerçekte ne oldu, aslında ne oldu gibi tabirleri insanlar zamanımızda da çok seviyor. Yani merak ettiğimiz şey aslında ne olduğudur çünkü. Doğru bir merak. Görünen yüzü böyle de arka planın ne diye. Hele zamanımızda artık bu merakımız o kadar tahrik oldu ki sanki görünenler sadece bir oyundan ibaret, arkada başka bir plan var gibi. Neticede insan gerçi çok fazla böyle şüpheci davrandığında komplo teorilerinin tuzağına düşebilir ama bizim Burada bahsettiğimiz, programımızın sınırları içerisinde bahsettiğimiz aslında ne olduğu meselesi, yani kader bize ne diyor meselesidir. Çünkü eşyanın aslı kaderde kayıtlıdır. Bütün hadisat ve eşya kaderde programlandığı şekliyle cereyan ediyor. İnsanın iradesi elbette orada Cenab-ı Hakk'ın adetullahı gereği bir şartı adi olmuş. Yani Cenab-ı Hak onu adi bir şart yapıyor. Sıradan bir şart. Kulun iradesine, külli iradesini taalluk ettirerek hadisatı yaratıyor. İşte o planlamayı anlamaya çalışıyoruz biz. Kaderin genel planını görmeye çalışıyoruz. Tarih bize o dersi de doğru okuduğumuzda verebilir. Geçen programımızda insanın zihin haritasının oluşumunda iki değerli ve önemli kaynaktan söz ettik. Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin muhakematından aldığımız bir tabirle söyledik. İnsanın e, fikir aleminin şekillenmesi iki kaynağa belki bağlı. Birisi ehadisi sahiha, doğru ve e, sahih diye tavsif edilen hadisler. İkincisi de e, doğru tarih, e, tevarihi sahiha. Yani bu doğru tarihin ve doğru hadisin bilgisine ulaştığımızda eşyanın hakikatine nüfuz etme e, nispetimiz doğruluk anlamında artar. Yani daha doğru biçimde nüfuz ederiz eşyanın hakikatine, hadisatın arkasındaki gerçek mahiyetine. İşte bu açıdan e, katrede konuştuğumuz konular bir süredir bu e, yüze bakmak içindir. Eşyanın bu yüzüne bakmak içindir. Hadiselerin arka planına bakmak içindir. Sahabiler zamanında, özellikle Hazreti Osman ve Hazreti Ali zamanında, dört halifeden son ikisi zamanında bir kısım hadiseler var ki hatta üç halifenin şehit edilmesine kadar uzanıyor. Bu hadiselerin neticesinde ortaya çıkan karışıklıklar üç halifenin şehadetiyle neticeleniyor. Bu kadar önemli. Sonradan Âl-i Beyt'in çevresinde yaşanan üzücü hadiseler de gene bunların bir uzantısı gibi görünüyor. Dolayısıyla üç halifenin şehit olmasına sebep olan karışıklıkların e, biz bilgisine ulaşmak istediğimizde tarih bize genellikle birkaç tane müfsit vardı. Onlar bu işleri çevirdiler, ortalığı alt üst ettiler, sonunda da bu oldu şeklinde. Ve bunların da o zamanki Yahudiler içerisinden çıkan birkaç müfsit olduğu şeklinde kaydedilmiş. Özellikle belli isimler üzerine, mesela Hazreti Ali zamanındaki Abdullah İbni Sebe gibi Yahudilerden çıkan bir kısım müfsitlerin bu işi çevirdiği, bu işleri çevirdiği şeklinde anlatımlar var. Şimdi bunların ne kadar sağlıklı olduğu konusunda e, Biz şüpheye düşüyoruz. Yani birkaç kişi bunu çeviriyorsa sahabiler nazarı velayetle bunları keşfedip neden önüne alamadılar o zaman? Yani Hazreti Ali Abdullah İbni Sebe ile baş edemeyecek bir e, makamda mı? Yani velayetiyle onu keşfedebilirdi ve ortaya çıkmadan önce onun için önleyici tedbir alabilirdi mesela denilebilir. Hadise o kadar basit mi? Olmadığını anlıyoruz. Cevap da şöyle diyor. on beşinci mektubun ikinci makamını bugün inşallah okuyacağız. Hemen başlıyorum. Oradaki izah çok önemli. O hadisata sebebiyet veren hangi hadisat? Üç halifenin şehit edilmesine sebep olan hadiseler. Onlara sebebiyet veren ve fesadı çeviren, ortalığı karıştıran, alt üst eden birkaç Yahudiden ibaret değildir ki onları keşfetmekle fesadın önü alınsın. Yani sadece bir Abdullah İbni Sebe'den bahsetmek Hazreti Ali zamanındaki bir kısım hadiseleri açıklamaya yetmez yani. O kadar basit değil. Ve sadece onları önlemekle, o önleyici tedbirleri onların üzerinde mesela yoğunlaştırmakla o hadiselerin önü alınamazdı diyor Bediüzzaman. Neden? Çünkü pek çok, şimdi işte sosyal psikoloji dediğimizde bu, o zamanki e, toplumun yapısını tahlil etmek lazım. Yani biraz sosyoloji bilmek lazım bu işi anlayabilmek için. Sadece tarihi kahramanlar ve hainler üzerinden okumak doğru bilgiye ulaştırmaz insanı. Ki bizim en çok içine düştüğümüz hatalardan biridir diye geçen programımızı kapatırken çok e, üzerinde durmaya çalıştım ben. Vurgu yapmaya çalıştım. E, bir zaafımızdır. Tarihte kahramanlarımız var, hainler var. Onlar üzerinden tarihi okumaya çok meyyaliz. Bizim de böyle bir tarih kültürümüz var maalesef. Özellikle popüler tarih kültürümüz böyle şekilleniyor. Onun için mesela bir kahramanın inananları o kahramanla tarihi açıklıyor ve onunla hükmediyor hep. Hükümlerini hep o kahraman üzerinden veriyor. Veya tersi, hükümlerini bir hain belirliyor, o hain üzerinden açıklamaya çalışıyor. Her ikisi de insan bilgisini sıkıştırıyor ve e, dar bir alanda pek çok olayı açıklama çabası ortaya çıkıyor ki bu sonunda çıkmaz sokaklara girmek gibi oluyor. Yani bir kişiyle tarihi anlamak ve okumak mümkün değil. Ya da e, birkaç kişiyle bütün o e, mesela geniş bir zaman dilimindeki olayları açıklamak sağlıklı bir e, usul değil, sağlıklı bir yöntem değil. Onu anlıyoruz buradaki ifadeden. Yani Bediüzzaman o yaklaşımda değil. Tarihi kahramanlar üzerinden yahut e, hainler üzerinden okumaya meyyal olmadığını anlıyoruz.
Şimdi mesela kahramanlar, e, diyelim ki bunu bir eğer senaryo gibi düşünürsek, senaryonun e, müsbet anlamda baş aktörleri Hazreti işte e, Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali olsun. Onların da karşıtları işte hainler, kötü adamlar, işte birkaç kişi de onların ismi sayılsın. Böyle okumuyor demek ki tarihi Bediüzzaman Hazretleri. Yani biz bunu anlıyoruz buradan. İfade aynen böyle çünkü o hadisata sebebiyet veren ve fesadı çeviren birkaç Yahudiden ibaret değildir ki onları keşfetmekle fesadın öne alınsın. Demek ki Hazreti Ali zamanındaki olayların ki beş, beş buçuk sene içerisindeki hilafeti sırasında çok karışıklıklar yaşandı. Bir kısmını açıklamak için genel tarih bilgisi, işte Abdullah İbni Sebe diye birisi var, Yahudilerden çıktı, bu adam ortalığı karıştırdı, Hazreti Ali de çok uğraştırdı. Tamam ama hadiselerin tamamını bir adamın üzerinden anlamak mümkün mü yani? Bu kadar basit mi? Olmadığını anlıyoruz. Birkaç Yahudiden ibaret değil o fesadı çeviren ki onları keşfet, keşfedip hadisatın önüne alsın. Ne o zaman esasında olan ne? Pek çok muhtelif milletlerin İslamiyet'e girmeleriyle birbirine zıt ve muhalif çok cereyanlar ve efkar karıştı. Bu işte biraz da e, toplum bilim diye bugün söylenen e, yeni ifadeyle ya da e, eski e, daha Avrupa'yı karşılığıyla sosyolojinin tespitleriyle baktığımız zaman, yani sosyoloji bir ilim haline getirilmek istenmiş. Bu çıkışı, sebebi şu, bu, onun üzerinde durmuyorum. Fakat işte o sosyolojinin de bir tekniği var. Yani toplumu anlamak lazım önce. Bir toplumda ne olup bittiğini, tarihi hadiseleri anlarken o toplumun yapısını önce bilmek lazım. Yani nasıl bir e, yapı vardı o zaman? Kültürel yapısı neydi? Siyasi yapısı neydi? İnanç haritası nasıldı? Nasıl şekillendi mesela? E, yemesi içmesi bile çok önemlidir. Giyimi kuşamı bile önemlidir. Yani bir toplumu anlamadan o toplum içerisinde yaşanan olayları anlamak mümkün değil. O yüzden e, sosyal tarih önemlidir. Siyasi tarih kadar önemlidir ve hatta bazen onun önüne geçer önem sıralamasında. Fakat bizde sosyal tarih çok da böyle e, sevilen bir şey değildir. Biz işte bize verilen tarih eğitiminde genellikle siyasal tarihi, siyasi tarihi ders aldığımız için popüler anlamda söylüyorum. Yani işin uzmanları e, seviyesinde olanı değil. Yaygın anlamda tarih kültürümüzün şekillenmesi maalesef genellikle siyasi tarih e, dersleriyle oluşuyor. Onda da belki bir tercih bu. Kahramanlar ve hainler üzerinden tarih anlatımı. E, halbuki sosyal tarih çalışmaları da bizde işte biraz son yıllarda e, şükür ki artan çalışmalar. Toplumu anlamaya çalışan E, ve o e, anlama çabası sonra kahramanları da değiştirebiliyor çünkü. Yani bazen kahraman olarak sunulanların aslında çok da o sıfatı hak etmedikleri ortaya çıkabiliyor. Tarih yazımı dolayısıyla ideolojiden arındırıldıkça neyle arındırılacak? Toplum tahlilleriyle. O dönemin sosyal tarihi bilinecek. Mesela onun inanç haritası bilinecek. O toplumun inanç yapısı bilinecek. Yaşayışı bilinecek. Dediğimiz gibi sosyal tarih dediğimiz zaten onun e, ortaya çıkarılmasına çalışıyor. E, coğrafyası bilinecek mesela. Yani o e, siyasi tarihin cereyan ettiği e, coğrafya, e, o oradaki e, beşeri coğrafya, insan yapısı, e, onun kültürü bilinmeli. İşte onu söylüyor. Pek çok muhtelif milletlerin İslamiyet'e girmeleriyle Hazreti Ömer zamanında bilhassa öyle bir fetih kapısı açıldı ki İslam'ın nuru e, doğudan batıya yayıldı ve çıktığı Hicaz'da nur parladığı zaman Tulu makamı Hicaz dağları, oradan tulu eden güneş doğuyu ve batıyı aydınlattı. Ta Çin'e kadar, o zaman için önemli bir coğrafya olan Çin'e kadar, bugün de gerçi önemli, Asya'nın içlerine kadar ve Afrika'nın uçlarına kadar İslam nuru yayıldı. Bu arada fütuhat siyasi olarak e, İslam idaresi altına giren topluluklar aynı zamanda oralara Müslümanların hicret etmesiyle yahut oradaki bir kısım toplulukların e, Müslümanların daha çoğunlukla yaşadığı coğrafyaya hicret etmesiyle, göç etmesiyle birlikte ticaretin ve sosyal münasebetlerin artması neticesinde ne oldu? Toplum yapısında bir e, böylece karma yapı ortaya çıkmaya başladı. Yani ilk çıkışında İslam homojen bir topluluk içerisinde, yani Kureyş içerisinde zuhur etti. Medine'ye taşındı. Oradaki yine Arap kültürü içerisinde şekillendi. Daha sonra içerisine bir kısım ehli kitabın, Hristiyan ve Yahudilerin Müslümanlaşmasıyla içine bazı kültürler, dini kültür unsurları dahil oldu. Yahudilik ve Hristiyanlık gibi ve hatta İran'ın fethedilmesiyle Mecusiliğin katılması gibi dini kültürler katıldı. Aynı şekilde e, milli kültürlerin de bu fütuhat sırasında İslam e, kültür haritasına katıldığını görüyoruz. Yani insanlar yaşayışlarıyla da Müslüman oldular. Kendi eski yaşayışlarını birden bırakıp Müslüman olmadılar yani. Nasıl düşünce kalıpları varsa o kalıpları da getirdiler. Nasıl yaşıyorlarsa, nasıl giyiniyorlarsa onları da İslam dairesine taşımış oldular. Bu birbirine zıt ve muhalif çok cereyanlar ve efkar karıştı dolayısıyla. Doğudan batıya Bu kadar geniş bir coğrafyaya bir anda, ki bu bir anda on sene içerisinde, bu mucize gibi bir parlamadır. Zaten İslam tarihinin en mucize vari yayılışı da tam bu tarihlerde oluyor. Yani bir anda İslam'ın nuru doğudan batıya böyle parlıyor. İşte o muhalif çok cereyanlar ve efkar karıştı. Bahusus bazıların gururu millileri, e peki bu karışıklık sırasında, bu karışma daha doğrusu e, karışımın meydana gelmesi sırasında milli gururları, bazı toplulukların milli gururları kırıldı mı? Evet, kırıldı. Hazreti Ömer zamanında e, askeri darbeler, siyasi darbeler neticesinde bir kısım toplulukların milli gururları kırıldı. Hazreti Ömer'in radıyallahu anh darbeleriyle dehşetli yaralandığından seciyeten intikama fırsat beklerlerdi. Bu fütuhat sırasında e, ortaya çıkan bir toplum psikolojisi var. O da nedir? O fethedilen yerdeki topluluklarda bir milli gurur yaralanması meydana geldi ve intikam fırsatı beklemeye başladı bir kısmı. Çünkü onların hem eski dini iptal edilmiş, hem medar-ı şerefi olan eski hükümeti ve saltanatı tahrip edilmiş. Yani nereden zuhur etti bu intikam fırsatı kollamak? İlginç bir tabir, intikam fırsatı. Çünkü burada bir yaralanma söz konusu. Ee, gururu millinin yaralanması da başka şeye benzemez. Yani bir milletin gururu incindiğinde onun telafisi bir insanın gururunun incinmesinin telafisi kadar basit de olmuyor. Çünkü orada bir ortak e, şuur meydana geliyor ve o intikam duygusunu daha da güçlü bir şekilde tezahür ettiriyor. Bir defa eski dinleri iptal edilmiş, hükümetleri yıkılmış, saltanatları tahrip edilmiş. E, intikam için iki unsur var yani. E, iki noktadan yara almışlar. Bir, dini kültürleri yok edilmiş, ikincisi de e, hükümetleri ve siyasetleri, e, saltanatları tahrip edilmiş. İntikamını bilerek ve bilmeyerek hakimiyeti İslamiye'den almaya hissen taraftar bir suret almış. Çok enteresan. Kendilerine hakim olan e, güç İslam olunca bu toplulukların bir kısmı onun zaafını e, intikamının e, teşeffisi için, intikamının belki tatmin olması için, intikam duygusunun tatmin olması için beklemeye ve fırsat kollamaya başlamışlar. Bilerek veya bilmeyerek. İlginç olan da budur. Yani gurur millinin, milli gururun incinmesi insanlarda demek ki bazen bilerek intikam fırsatı, bazılarında da bilmeyerek şuur altı neticesi bir intikam fırsatı uyandırır. Yani beklemeye sebep olur daha doğrusu. İntikam fırsatını kollamaya sebep olur.
Onun için ne denilmiş? Yahudi gibi zeki ve dessas bir kısım münafıklar o haleti içtimaiyeden istifade ettiler denilmiş. Yani o birkaç müfsit bu işi çevirdi denilmez. Bu toplumsal e, yapı, bu sosyal psikolojinin e, cereyan ettiğini, uyandığını ve güçlendiğini gören bir kısım bozguncular o psikolojiyi kullandılar. İntikam için fırsat kollayanların o fırsat kollamalarını onlar fırsat bildiler ve onları tahrik ettiler. O tahrikler neticesinde fesat küçük bir dairede kalabilecekken, yani bozgunculuk, karışıklık küçük bir dairede belki sınırlı hale getirilebilecekken, büyük toplulukların, intikam için fırsat bekleyen büyük toplulukların tahrik edilmesi neticesinde o bozguncular tarafından e, maalesef öne alınamayacak e, dairelere genişlemiş oldu. Demek o hadisatın önünü almak o vakitteki hayatı içtimaiyeyi ve muhtelif efkarı ıslahla olurdu. Bu hadiselerin önünü almak demek ki neyle mümkündü? O zamandaki sosyal hayatı ve muhtelif fikirleri ıslah etmekle ancak mümkün olabilirdi. O sosyal hayat düzelecek. Yani tam olarak Müslümanlar birbirine benzer şekilde yaşamaya başlayacaklar. Düşünce dünyaları birbirinin içine girecek ve birlikte düşünmeye başlayacaklar, birlikte hissetmeye başlayacaklar. Bu ise zaman alırdı. Yoksa bir iki müfsidin keşfedilmesiyle olmazdı. Müslüman toplulukların birbiriyle benzeşmesi ve kaynaşması bir zamana e, muhtaçtı. O zaman bulunamadı. Çok kısa zamanda olduğu için. E, öyle görünüyor. Biz bu noktada programımıza kısa bir ara verelim. Eğer denilse, e, denilerek bir sual daha var. O Hazreti Ömer'le ilgili bir soru. O soruyla programımıza devam edeceğiz.